Acaba yeni bir zam gelecek mi, gelmeyecek mi? Orası bilinmiyor. Zira Cumhurbaşkanı böyle bir beklenti içinde olunmaması gerektiğini söyledi. Söyledi ama asgari ücret çoktan açlık sınırının altında kaldı. O zaman gelin bakalım Birleşik Kamu İş Verileri ne söylüyor? Dün yapıldı açıklama ve o açıklamaya bakıldığında bize ne anlatıyor derseniz biz günden güne fakirleşiyoruz, günden güne sefalete sürükleniyoruz. Türkiye yüzyılı demişti ya Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bakın biz size anlatalım Türkiye yüzyılını bu rakamlarla. Açlık sınırı 18.973 liraya yükselmiş durumda. Geçtiğimiz aya göre artış, sadece bir ay içerisinde artış 1531 lira değerli izleyiciler. Peki 4 kişilik bir ailenin kira, ulaşım gibi diğer harcamalarını da hesaba katarsak tablo nedir derseniz işte yoksulluk sınırı 52.375 lirayı bulmuş durumda. Bir önceki aya göre artış 3.880 lira. İşte ayrıntılar. Mutfaklarda yangın sürüyor. Emekli dar gelirli ayın sonunu getiremiyor. En düşük aylığı alan emekli sefaleti yaşarken asgari ücretlinin aldığı maaş çoktan buhar oldu.
Alım gücümüz çok fazla düştü. Eskiden iki alıyorsak artık biri zor alır şekildeyiz. Yani sadece bu hani bir şey için değil, bu her şey için geçerli. Bir gün aldığımız şeyi 2 gün sonra aynı fiyata alamıyoruz.
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Ankara'da 4 kişilik bir ailenin dengeli ve sağlıklı beslenebilmesi için tüketmesi gereken gıda ve gıda dışı harcamaları dikkate alarak hazırladığı Şubat ayı açlık yoksulluk araştırmasını açıkladı. Araştırmaya göre 4 kişilik bir ailenin asgari ve dengeli beslenmesi için gerekli olan tutar olarak ifade edilen açlık sınırı Şubat ayıyla birlikte 18.973 liraya çıktı. Yoksulluk sınırı ise 52.375 lira oldu. Araştırmaya göre açlık sınırı Şubat'ta bir önceki aya göre 1531 lira artarken yoksulluk sınırı ise bir önceki aya göre 3880 lira arttı.
Gramla alıyoruz, taneyle alıyoruz. Dolaştık hiçbir şey almadan gidiyorum. Yazık değil mi bize? Reva mı bu halka? Onlar ceplerini doldursun, biz böyle sürünelim mi ortalarda?
Et, balık, yumurta gibi protein kaynaklarına yapılan harcamalarda artış gözlemlenirken kuru bakliyat, süt ürünleri, meyve, sebze gibi gıda maddelerine yapılan harcamalarda da yükseliş yaşandı. Ayrıca giyim, barınma, sağlık, ulaştırma gibi gıda dışı harcamalar da önemli ölçüde arttı.
Ne fiyatlarla ne de ortamla baş edebiliyoruz. Psikolojimiz bozuk.